Hayatınızın belki de en önemli sınavına hoş geldiniz. Bu öyle ders kitaplarındaki bir konu değil sadece. Bu hepimizin içten içe geçtiği, bazen zorlandığı, bazen de başardığı bir yolculuk. Hadi gelin bu işin özü neymiş birlikte bakalım. Her şey aslında tam da bu soruyla başlıyor. Gerçekten bağ kurabilir miyim? Yani kendimi bir başkasına tüm çıplaklığımla açabilir miyim? İşte bu soru Erik Erikson'un o meşhur 6. psikososyal evresinin tam kalbinde yatıyor. Ve vereceğimiz cevap hayatımızın geri kalanını şekillendirebilir. Ergenliği şöyle bir geride bıraktığımızı düşünün. Hayatımızda yepyeni bir sayfa açılıyor. Yakınlık sayfası. Bu, kim olduğumuzu anladıktan sonra çıktığımız, adeta kendi kahramanlık yolculuğumuzun ilk adımı gibi. Peki nedir bu yakınlığa karşı yalıtılmışlık dediğimiz şey? Aslında bu, ünlü psikolog Erik Erikson'un ortaya attığı bir kavram. Genellikle 18'den başlayıp 30'lu yaşların başına kadar uzanan bir dönemi kapsıyor. Ve amacı ne biliyor musunuz? Çok basit ama bir o kadar da zorlu. Derin, sağlam, güvene dayalı bağlar kurup kuramayacağımızı test etmek. Şimdi, yakınlık deyince çoğumuzun aklına hemen romantik ilişkiler geliyor, değil mi? Ama aslında konu bundan çok daha geniş. En yakın dostunuzla aranızdaki o sırdaşlığı düşünün ya da ailenizle paylaştığınız o koşulsuz bağı. Yani duygusal yakınlıktan, savunmasız kalabilmekten ve karşılıklı güvenden bahsediyoruz. Kısacası mesele gerçekte kim olduğumuzu bir başkasına gösterme cesareti. Madem bu kadar önemli, peki neden bu kadar zor? Çünkü bu yolculuk içimizdeki en hassas, en korunaklı yerlere dokunan engellerle dolu. Şimdi gelin yolumuzu tıkayan o engellere biraz daha yakından bakalım. İşte o engellerden bazıları terk edilme korkusu, reddedilme ihtimali, o içten içe kemiren yetersizlik hissi, geçmişte yaşadığımız hayal kırıklıklarının bıraktığı izler var bir de. Ve tabii ki bunlarla başa çıkmak için farkında olmadan ördüğümüz o savunma duvarları. İşte bunlar yakınlaşmanın önündeki en büyük bariyerler olabiliyor. Erikson'a göre bu yolculuğa çıkmadan önce halletmemiz gereken çok önemli bir ön koşul var. Sağlam bir kimlik duygusu. Yani diyor ki önce ben kimim sorusunun cevabını bulmalıyız ki ondan sonra peki kiminle olmak istiyorum sorusunu sağlıklı bir şekilde kendimize sorabilelim. Evet, şimdi yolculuğumuzda kritik bir kavşağa geldik. İşte tam bu noktada yol ikiye ayrılıyor. Bir tarafta bağ kurmanın o sıcacık hissi var, diğer tarafta ise kendimizi korumak için seçtiğimiz yalıtılmışlığın o soğuk duvarları. Gelin şimdi bu iki patikayı daha yakından inceleyelim. Bağlantı kurma yolunda ilerlemek istiyorsak heybemizde olması gereken üç temel şey var. Birincisi, kendini açabilme. Yani ben buyum diyerek o en kırılgan yönlerini bile gösterebilme cesareti. İkincisi, sınırlar. Yani hem kendin olarak kalabilmek hem de bir başkasına alan tanımak. Ve üçüncüsü, her şeyin kalbi, güven. Şunu unutmayın, güven olmadan bir ilişki olabilir evet ama gerçek bir bağ asla olmaz.
Burada çok önemli bir ayrım var. Yakınlık, bir başkasının içinde eriyip gitmek, kaybolmak demek değil. Tam tersine dengeli bir bağ kurmak demek. Yalıtılmışlık ise en basit tanımıyla incinmekten o kadar çok korkarız ki kendimizi duygusal olarak geri çekeriz. Bir kalkanın arkasına saklanırız. Peki yalıtılmışlık kendini nasıl gösterir? Üç yaygın yüzü var diyebiliriz. Bazen bildiğiniz gibi yakın ilişkilerden tamamen kaçınırız. Bazen de tam tersi, etrafımızda çok insan olur ama kurduğumuz bütün ilişkiler yüzeysel kalır, hiçbiri derinleşmez. Ve belki de en şaşırtıcısı, bazen bir ilişkiye dört elle sarılırız ama içten içe aslında yapayalnız hissederiz. Ve böylece bu uzun yolculuğun sonuna, yani varılacak iki farklı hedefe geliyoruz. Attığımız adımlar, yaptığımız seçimler bizi bu iki sondan birine götürecek. Ya sevgiye ulaşacağız ya da yalnızlığın o derin sularında kaybolacağız. Bu sınavdan alacağımız sonuç, duygusal dünyamızı baştan aşağı şekillendiriyor. Eğer başarırsak hem kendim olabilirim hem de bir ilişki içinde var olabilirim demenin o müthiş huzurunu yaşarız. Ama başaramazsak, işte o zaman kimse beni anlamıyor hissi ve duygusal bir donuklukla gelen kalıcı bir yalnızlık duygusuyla baş başa kalırız. Bu sınavı başarıyla geçmenin ödülü olan sevgiyi de doğru anlamak lazım. Sevgi, sanılanın aksine bir başkasına bağımlı olmak ya da onun içinde kendini kaybetmek falan değil. Tam tersine iki ayrı, iki bütün bireyin birlikte yepyeni üçüncü bir alan yaratmasıdır. Peki tüm bunların önemi ne? Yani bu evreyi bilinçli bir şekilde geçmek neden bu kadar kritik? Çünkü burada öğrendiğimiz her şey hayatımızın geri kalanındaki tüm ilişkilerimizin kalitesini belirliyor. Bu kadar basit ve bu kadar net. Unutmamamız gereken en önemli nokta belki de şu: gerçek yakınlık cesaret ister. Çünkü bir insana en savunmasız yanlarımızı ancak ve ancak onun yanında kendimizi güvende hissettiğimizde açabiliriz. Güven ve cesaret işte bu yolculuğun anahtarları. Bu sözü bir anlığına sindirelim mi birlikte? Yakınlık, bir insanın içindeki en kırılgan yer ile bir başkasının güvenli dokunuşunun buluşmasıdır. İşte bu buluşma gerçekleştiğinde belki de hayatımızda ilk kez artık yalnız değilim hissini derinden tadarız. Tüm bu anlattığımız patikalarda, engellerde, hedeflerde kendinizden bir parça buldunuz mu? Şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup düşünün. Siz bu önemli yolculuğun tam olarak neresindesiniz?